Her taraf çiçekle dolu. İlkbahar güzel. Arkadaşlar Sivaslar çok iyi bilir. Yemlik. Yani Sivaslar çok iyi bilir. Bitki arkadaşlar, tuzluyorsunuz onu. Çok da lezzetli oluyor. Bu arsaya arkadaşlar bakın, bakalım Almanya'da yemlik bulabilecek miyiz? Evet, Almanya'da yemlik var mı? Fakat otlar bayağı bir büyümüşler. Öyle söyleyeyim. Biraz zor göreceğiz ama ya normal otlara benziyor zaten. Ben e, ne olduğunu biliyorum. Bakalım yemlik var mı Almanya'da? Evet, yerlere bakıyoruz fakat o kadar zor görülüyor ki bir de göz aşinalığı hani gitti. Hani bir zaman geçtiği zaman da insan onu bir an ezberleyemiyor görüntüyü. Bak arkadaşlar şuna çok benziyor. Yani şu ota benziyor ama tabii değil. Ben şimdi size göstereceğim ama kesin var burada. Bakın kesin var. Yani yabancı bir ot toplamayacağız tabii. Evet. Şuralarda olsa gerek. Evet, hala göremedim. Hissediyorum. <laughs> Bakın bitkiler biraz daha fazla çoğaldı burada. Ya çok daha yüksek olsa hani otlar bayağı büyüyor, o zaman hiç görme şansımız yok. Yani şu an zor bela yani göreceğimi tahmin ediyorum. Çok mu hızlı gidiyorum? Ona bakıyorum. Evet, daha bir dikkatli bakalım. Çünkü çok hızlı gidiyoruz. Evet. Kesin. Bakın şuna çok benziyor. Bak şimdi birazdan farkını göreceğiz. Evet. İlk yemliği buldum. Bu. Bakın gördünüz mü? İşte yemlik. Bıçak alabilir miyim? İşte bunu kökünden almak zorundayım. Bu taze, çok lezzetlidir bu. Bakın şöyle dibinden alacağız ki dağılmasın. Bakın gördünüz mü? İşte bakın Sivaslar bunu çok iyi bilir. Ufak bir yemlik buldum.
Evet, bir tane daha buldum. Bakın. Çok ufak ama bunu göstermek için. Kamerayı tutabilir misin? Yine kökten alıyoruz. Dağıtmıyoruz. Ve sütü var bakın. Dikkat ediyoruz sütüne. Bakın çok daha taze bu. Gördünüz mü? Arkadaşlar bunu önce bir yıkıyoruz. Çünkü kumundan tozundan ayrılacak. Ve tuz. Tuzla beraber çok lezzetli. Çok lezzetli. Zaten Sivaslı olan arkadaşlar bunu çok iyi bilirler yemliği. Evet, bakın Almanya'dayız. Gösterelim evlerini. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın Almanya. Evet, şuraya bakalım. Mayın. Almanya'da yemlik bulduk. Ay, heyecan yaptım. Nerede bunlar? Kesin çok var. Tabii dikkatli bakmamız lazım. Evet, evet. Değil. Değil. Aa. Hay Allah. Bakın arkadaşlar yemlik. Bakın yemlik neye benziyor? Bakın gördünüz mü? Şu bitkiye benziyor. Bakın. Bakın. Bunun gördünüz mü? Bakın yaprakları böyle gidiyor. Bu değil. Aşırı benziyor. Yemlik arkadaşlar bakın bu şekilde olur. Bakın kökü bu. Gördünüz mü? Evet. Bu yemlik. Yine bakalım. Canlı bir şekilde. Çok benziyorlar. Çok dikkatli bakmak gerekiyor. Öyle söyleyeyim. Bakın çok dikkatli bakmak gerekiyor. Çok zor gibi gözüküyor. Fakat buldum. Alabilir miyim seni? <laughs> Evet. Bakın. Kökünden alalım size. Şimdi göstereyim. Evet. Bayağı da olmuş. Gördünüz mü? Bakın. Bu yemlik. Çok lezzetli. Tuzla beraber harika. Yani harika. Bakın şuna çok benziyor değil mi? Bakın. Şuna da benziyor yaprakları. Fakat bakın bunu yaprakları bakın bu şekilde çıkıyor. Yani aşırı benziyor. Fakat bakın arkadaşlar yemlik bu.
Evet. Bakalım video sonunda. Demek ki arkadaşlar Almanya'da ve yemlik var. Yani Almanya'da yemlik var. Bakalım video sonunda ne kadar bulacağız? Göreceğiz. Evet. Biz aramaya devam edelim. Aşırı benziyor. Aşırı. Evet. Orada, burada, şuradadır. Şurada, burada. İşte burada. Bakın. Bu. E bakın. Yine buldum. İşte. Şu yaprak da ona ait. Gördünüz mü? Bakın. Acaba şey diyorum, hani yerde bir baksam şöyle alanları daha fazla gözükebiliyor. Bir de aynı yere toplanıyorlar bazen. Ne kadar çok benziyor yani, şununla karıştırıyor insan. Yani göz aşinalığı tamam şu anda geldi. Yani bir dönem yani bilmediğim için unutmuştum. Yani göz aşinalığım gitmişti fakat evet, artık rahat görebiliyorum bakın. Orada yine değilmiş. <laughs> Azdı. Farklı bir otu alıyorduk. Evet. Tabii Almanlar bunu bilmiyorlar. Yani ne olduğunu bilmiyorlar. Gerçi dünlere kadar karpuzun da ne olduğunu arkadaşlar sanırım bilmiyorlarmış. Yani normal hani olmadığı için Vasa melone diyorlar. Kavuna da melone diyorlar. Yani vasa su demek, su karpuzu. Aslında ikisi de sulu. Hatta düne kadar karpuzun çorbasında yapıldığını söylüyorlar. Doğruymuş. Türkler çok şey kattı. Fakat bence bunu toplamasınlar. Çünkü çok karıştıracaklar. Yani <laughs> farklı bitki alabilirler. Allah'tan ben biliyorum bunu. Arkadaşlar İstanbul'da büyüdüm ama ben sadece Sivas'ta doğdum. Öyle söyleyeyim, iki yaşına geldim ama yani sürekli bize getirilirdi. Ben bilirim bunu. Yani ne olduğunu. Zaten dediğim gibi kamerada bakın. Zaten göreceksiniz yani ne olduğunu. Ha, bilenler zaten biliyor bunu. Evet. Videomuzun arkadaşlar sonuna geleceğiz. Az önce Sivas'ı aradık. Yani arkadaşlara baktık, akrabalara. Onlar diyorlar yemlik çok az var, daha olmamış. Muhtemelen herhalde bir iki haftaya kadar yani olabilir diye düşünüyorum. Evet ama var. Yani sonuçta bulduk. Bu arada poşetimiz nerede? Bir alabilir miyim onu? Bir bakabilirsem. Bakalım ne kadar topladık. Yani bulduk sonuçta. Bu videomuzun içeriğinde bakalım.
Bakın arkadaşlar şuna çok benziyor, görüyor musunuz? Yani aşırı benziyor. Yani bakarken aldatıyor. Bu arada neredeyse bu sahne değilmiş. Hmm. Evet. Bakın şunları bulduk. Yani bir tadımlık. Zaten bir dürüm gibi sarıyoruz bunu. Yani tuzla beraber. Evet, birkaç porsiyon. <laughs> Öyle söyleyeyim. Tadımlık. Fakat videomuzu tamamladık. Evet arkadaşlar, videomuzu burada sonlandırıyorum. Şimdi gördüğünüz gibi bakın Almanya'dayız. Alman evleri. Yani doğası iç içe. Yani her şey var. Zaten arkadaşlar kanalıma bakarsanız e, kanalıma göreceksiniz. E, doğada meyve çok var. Kiraz çok var. Ceviz ağaçları arkadaşlar çok fazla aşırı var. Erik var. Fındık dahi arkadaşlar Almanya'da bulduk. Öyle söyleyeyim. Yani doğada bulduk. Yani mesela yolda gidiyorsunuz, e, elma ağaçları. Yani sahipsiz çok var arkadaşlar. Ben bunu söyleyeyim. Yani Almanya arkadaşlar bayağı bereketli. Ee, onun dışında arkadaşlar zaten ki tarım olarak da çok verimli. Arkadaşlar söyleyeyim. Ekiyorlar da. Onun da videosunu arkadaşlar yapacağım. Bu arada arkadaşlar e, kanalımıza yani böyle videoların gelmesi için eğer değilseniz lütfen arkadaşlar abone olmayı unutmayınız. E, ve arkadaşlar yeni gelen videolar için de bildirim zilini lütfen açmayı unutmayınız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Almanya'da hepinizi selamlıyorum.